Photoshop'ta şablon giydirme resme göre değişir. Kolay ya da zor olarak. Bu resme bir şablon oturtmak, yani kafa oturtmak kolay. Fakat buraya oturtmak aslında zordur. Neden zor? Çünkü burada belli bir ten rengi var ve kafa belli bir yere bakıyor. Burada koyacağınız resim hem belli bir açıyla fotoğrafa uymalı hem de ten rengi uymalı. Onun için basit olarak hemen buna bir oturtma yapalım. Buradaki resmi örnek olarak alıyorum. Evet, takım elbiseyi küçültmemiz gerekiyor. Evet, CTRL T tuşu ile Transform penceresini açıyoruz. İsterseniz buradan da yapabilirsiniz. Shift tuşuna basarak orantılı olarak küçültüyoruz. Evet, şöyle göz kararınca oturtmaya bakalım. Evet, biraz olduğu gibi. Evet. Hafif yandan biraz baktıktan sonra şimdi yapmamız gereken tam olarak oturtmak. Evet, şurada biraz boşluk kaldı. Takım elbisemiz seçili olacak. Ve buradan Smooth Tool'u alıyoruz. İçeri doğru biraz kavis yapabiliriz. Evet, bu şekilde oldu. Şimdi yapmamız gereken arka plandan resmi çekmek. Bunun için önceki çalışmada gösterdiğim gibi Pen Tool'u alıyoruz. Evet, şuradan başlayalım. Bu şekilde kafamızı seçiyoruz.
Tabi burada koyacağınız resim de önemli. Neden önemli? Çünkü fotoğrafta farkındaysanız boyun kısmı yok. Boynu olan bir fotoğraf seçerseniz daha kolay olur. Zaten fotoğrafçılar da sabit bir portre çekiyor ve üstüne direkt oturtuyor. Bunun dışında bir zorluk yok. Sadece yapmamız gereken seçmek. Dediğim gibi erkeklerde arka planı temizlemek daha kolay. Neden? Çünkü saçlar daha düz. Evet, şuradan şöyle alıyoruz. Evet, birleştirdikten sonra Make Selection kısmından 0.5 olarak girin. Evet, hemen ekranı tutalım. Şu an kafa kısmını seçtik. Arka plan temizliğimiz için Select kısmından Inverse yapıyoruz. Seçimi ters çeviriyoruz. Del tuşuna basarak silmeyi onaylıyoruz. Evet. Şablon oturtmak bunda bu kadar kolay. Evet, resmimizi hemen kaydedelim.